Merhaba arkadaşlar, ben Gülay Yaşar. Houston ve çevresinde bildiğiniz gibi emlakçılık yapıyorum. Umarım iyisinizdir, umarım haftanız iyi geçmiştir. Bugün sizlere yine soru cevap yapacağım. Bir arkadaşımın arkadaşı aracılığıyla emlakla ilgili çok güzel sorular geldi. Bir iki de ben ekledim. Bazı soruları cevaplandırmıştım, bazılarını cevaplandırmamıştım. Onları beraber gözden geçirelim istiyorum. İnşallah herkes iyidir. Sorularımıza geçelim. Efendim, şimdi Türkiye'den ev almayı düşünen bir arkadaşımız bana ulaştı. Tabii o yüzden hani buradaki sistem nasıl oluyor, bununla ilgili soruları cevaplandıracağız aslında. Bütün sorular Türkiye'den bir insan ev almak istiyorsa ne yapmalı? Birinci sorum, yıllık ya da dönemsel vergileri nasıl ödüyoruz diye sormuş bana. Yıllık vergileri, daha doğrusu dönemsel vergi yok da burada yıllık vergi var. O da yıl sonunda ödeniyor. 1 Ocak'a kadar veya sanırsam 31 Ocak, pardon yanlış söyledim, 31 Ocak'a kadar ödeyebiliyorsunuz. Bunu da siz orada olduğunuz için web sitesine girip bağlı bulunduğunuz county'nin web sitesinden isminize bağlı. Bunlar public bilgiler bu arada arkadaşlar. Yani herkes girip sizin isminizi basıp öğrenebilirsiniz. Yani ne kadar vergi borcu varmış, evin rayiç bedeli neymiş. Houston'da veya Amerika'nın birçok yerinde bildiğim kadarıyla bu tür belgeler public, yani herkese halka açık bilgiler. Oradan gidiyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Bir de HOA diye bir şey var yalnız burada. Homeowner Association. Genelde sizin alacağınız evler şeydir, ev sitelerden, site yönetimine ödenen aidat oluyor aslında tam karşılığı. O da yıllık ödeniyor. Onun da 31 Ocak'a kadar süresi var. Bir kere ödeniyor. Ne diyeyim, yılda 300 dolar olur, 1200 olur, 2000 olur. Yani genelde 500-600 dolar civarı bir şey oluyor o para. Çok büyük bir şey olmuyor yıllık dediğim gibi. Onu da bir kereye mahsus ödüyorsunuz. 150 bin veya 200 bin dolarlık bir evi satarken vergi ya da diğer masraflar ne kadar tutuyor? Yani aslında para önemli değil burada. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Her evi alırken bir masrafınız oluyor. Fakat en büyük kalem satışta emlakçı masrafı ve Seller's Title Policy oluyor. Seller's Title Policy de title'ı düzgün verdiğine dair bir güvence gibi bir şey. Bunu almak zorundasınız ve bunu da genelde satıcı ödüyor. Ve bu regüle edilmiş bir fiyat arkadaşlar. Evinizin adresini girdiğinizde çat diye o rakam çıkar. Ama bana, yani size diyemem ki 1000 dolar, 5000 dolar. Tamamen evin yaşına, bağlı bulunduğu yere, işte square feet'ine, metrekaresine falan göre değişen bir şey. Dolayısıyla en büyük iki masrafınız o oluyor. Ona göre kafanızda bir şey çıkartırsınız.
Orada ev sahibi arıza gibi giderlerle ev sahibi mi ilgileniyor ve nasıl oluyor? Yani evde arıza çıkarsa arıza çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim kısaca yani. Siz arıza çıkarıyorsunuz hemen. Abanıyorsunuz kiracının üstüne. <laughs> Yok. <laughs> Hayır, öyle bir şey olmuyor tabii ki. İşin şakası bir yana. Şimdi eğer kimseyi kullanmazsanız size e-mail atması lazım doğal olarak. Sizin buradan birisini ayarlamanız lazım ve tabii ki sizin göreviniz evde bir şey bozulursa. Ama bunun için de ya property management'la, yani kira işleriyle ilgilenen bir management şirketiyle ya da warranty şirketi alabilirsiniz. Warranty şirketi evin kırık döküğüyle falan ilgilenir. Onun da yıllık bir şeyi oluyor, tutarı oluyor. Onu ödüyorsunuz. Siz de ondan sonra hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Eğer herhangi bir bozukluk olursa direkt kiracı orayı arıyor. Ama onun dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyor warranty şirketi. Hani project management şirket, pardon, property management şirketleri daha kapsamlı çalışıyorlar. Kiracıyla daha çok birebir deal yapma olanağına sahip oluyor. Ama ikisi de bence çalışan bir sistem. Peki miras durumu tam olarak nedir? Miras durumu da şöyle oluyor. <chuckles> Yani mesela siz ölüyorsunuz burada. Mirasımı en büyük kızıma bırakıyorum diyorsunuz. Miras en büyük kızda kalıyor. Yok, öyle olmuyor, öyle olmuyor. Şaka bir yana. Miras burada normalde miras hazırlıyorlar gerçekten. Will deniyor buna. Gidiyorsunuz bir avukata, diyorsunuz ki işte kızıma şu, oğluma bu, neyse gönlünüzden ne geçiyorsa onu hazırlıyorsunuz. Tasdikletiyorsunuz. Şayet böyle bir şey yapmadıysanız probate court'lar var burada. Yani aile mahkemeleri gibi bir şey. Sırf bu miras mahkemeleri diyebiliriz aslında. Miras mahkemelerine kalıyor sizin eviniz. Eğer sizin ailenizden birisi buraya gelip burası benim annemin babamın evi demezse o devlete kalıyor. Ama galiba 6 ay süresi var onun. 6 ay içerisinde ailenizden birisi gelip burada sizin evinize burası benim ailemin evi, akrabamın evi deyip bunu ispat ederse ev ona kalıyor. Nasıl kalıyor diyeceksiniz. O da yani işte 3 kardeşse o bölüyorlar. Aynı Türkiye'deki sistem gibi aslında burada da çalışıyor. Probate court'a kaldığı zaman. Belirli şeyleri var. İşte 3'te 1'i anneye, 3'te 2'si geri kalan çocuklara gibi bir şeyi var burada da. Bir sistemi var bunun. Ama bildiğiniz gibi ben avukat değilim. Bu konuda da genel bir bilgiye sahibim. Böyle bir durum olduğu takdirde inşallah olmaz, kimsenin başına gelmez ama mutlaka bir avukatla, probate avukatları var burada arkadaşlar. Sadece bu işlere bakıyorlar. Onlarla çalışmak gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, 20 yıl önce ben böyle bir probate avukatıyla çalışmıştım. Onların dosyalarını düzenliyordum. Bak şimdi aklıma geldi.
O zaman ben master yapıyordum. Bizim okulun dibindeydi. Tommy McGallen mıydı neydi kadının adı da? Tammy pardon. Ben şey verdiler, milyon dolarlık bir dava aldı kadın. Böyle başka bir avukattan geliyor, böyle birkaç yıl sürmüş falan. 3 tane kutu getirdiler böyle. Benim görevim şeydi, o dosyaları düzenlemek arkadaşlar. Avukatların çok değişik sistemleri var burada, dosyalama sistemleri. Onları öğrettiler. Ondan sonra da benim onu düzenlememi istediler. Bana dedi ki kadın, take your time dedi, sekreter kız. Bunu dedi sen oku, anla, ondan sonra yerleştir. Ben haftada 20 saat çalışıyorum. Ben bunu bir haftada bitirdim arkadaşlar. Oturuyordum, oraya gidiyordum, okuyorum. Anası şunu demiş, babası bunu demiş. Kardeşi alkolikmiş. Bayağı hikayeler vardı yani anlayacağınız. Hepsini okudum. Ondan sonra üvey anne vardı. Çok fenaydı bu arada. Zaten bütün olay oradan kopuyordu. Bir haftada ben bunu bitirdim bu arada. Bütün dosyalamalarını yaptım, her şeyi yaptım. Sonra kızın yanına gittim. Bitirdim ben dedim. Bana şöyle baktı. You're quick dedi bana. Yani erken bitirmişim ben. Vay be dedim. Biraz daha oyalansam iyiymiş. <laughs> Çok şaşırmıştım ama 3 dosya şey ya ne olacak? Aslında ben onu daha hızlı da bitirirdim de. Biraz oyalandım öyle söyleyeyim size. Burada insanların hiç acelesi yok yalnız. Yani buraya gelirseniz inşallah bir gün gelirsiniz. Gelenler bilirler. Hiç kimsenin hiçbir konuda acelesi yok. O konuda da biraz acele ettiğimi söylemişti. Ona çok şaşırmıştım. Yani bir haftada 3 dosya şey okudum ya altı üstü. <laughs> Komikti. Neyse geçelim yine sorumuza. Oradan elde ettiğim kira geliri yüzünden ayrıca Türkiye'de de vergi ödüyor muyum? Double vergi olmuyor. Çünkü benim bildiğim Türkiye ile Amerika'nın anlaşması var, vergi anlaşması var. Türkiye'de kazancınız Türkiye'de, Amerika'daki kazancınızı da Amerika'da bildiriyorsunuz. Hatta bu konuda böyle kirası yani Türkiye'den geliri olan bir müşterim vardı. Onunla 3-4 muhasebeci gezdik arkadaşlar ve hepsi bana aynı şeyleri söylediler. Ama emin olmak istiyorsanız yine bir muhasebeciye sorarsınız. Benim bildiğim kadarıyla böyle. Ev sigorta ödemeleri nasıl takip ediliyor? Bir diğer soru da sigorta ödemeleri, şimdi siz evi cash alacaksınız arkadaşlar Türkiye'den alacağınız için. Sigorta şartı yok burada. Ama siz derseniz ki ya sizin oralarda sel geliyor, her yer gidiyor, uçuruyor ev falan, haklısınız. Burada her zaman kasırga olma, sel olma ihtimali olan bir bölgede yaşıyoruz. Eviniz flood zone'da değilse mesela, flood demek sel demek. Sel sigortası alabilirsiniz. Yıllık $500 gibi bir şey. Zaten hani ben size o zonda olmayan bir ev almanızı tavsiye ederim. Çünkü zonda olursanız zorunlu tutuyorlar. O da 2500-3000'den aşağı gelmez.
Bir de hazard insurance var. Hazard insurance da yine aynı şekilde şey demek, yani işte dolu yağdı veya işte başka hani sel dışındaki yine doğal afetlerden dolayı eviniz zarar görürse onu karşılıyor. Yangın olabilir. Yangın da çıkabiliyor. Burada evler tahtadan çünkü. O da yine evin büyüklüğüne göre değişiyor. Benim yani binden aşağı olmuyor o da ama ev küçükse dediğim gibi, ev orta halli bir şeyse yine 2000 dolar gibi bir şey düşünün ona da. Kiranın tahsil edilmemesi durumunda ne oluyor? Dünyamız başımıza yıkılıyor. Kiracımız ödemiyor. <laughs> Yok, öyle olmuyor tabii. Dünyanız başınıza <laughs> falan yıkılmıyor arkadaşlar. Sadece eviction yaptırmanız gerekir o zaman. Burada evden çıkartma işlemine o deniyor. Eğer bir management şirketiyle anlaşırsanız onların da anlaşmalı avukatları oluyor. Kimisinin olmuyor. Bunu iyi araştırmak lazım. Onlar yaparlar. Yoksa siz kendiniz başvurmanız gerekiyor. Yine bir avukat aracılığıyla. O da yani uzaktan zor olur. Bu anlamda hani management şirketiyle çalışmak daha mantıklı. Çünkü o yine o işlemleri yaptırıyor. Ha, paramı geri alır mıyım diyorsanız ya yani bilmiyorum. Bu çok az insanın başına geliyor arkadaşlar. Bir de benim hani burada duyduğum daha hiç eviction'a giden bir ev olmadı. O yüzden hani olan var, çok az. Emlakçı grupları da var katıldığım. Orada da böyle tek tük sorular geliyor. Olursa almaya çalışılıyor. Alınıyor mu alınmıyor mu çok bir bilgiye sahip değilim. Zaten adam kaçtıysa hani bulunamayabilir. Peki bunu önlemek için ne yapıyoruz? Onu sorayım ben kendime. Bunu önlemek için şey yapıyoruz. İyi kiracı bulmaya çalışıyoruz. Onu da eve girmeden background check yapıyoruz. Eviction report'una bakıyoruz. Yani o bize bilgilerini verdiği zaman biz onun ne diyeyim, atıyorum 20 dolar bir kredi borcu ödeyip ödemediğini bile görebiliyoruz. Dolayısıyla yani eğer bir insan borçlarına sadıksa, kredi history'si yüksekse ve işte daha önce hiç atılmamışsa falan böyle bir şey başına gelme olasılığı düşük oluyor. Yani öyle iyi kiracı bulmaya çalışıyoruz yani. Sizin portföyünüz var mı? Hangi bölgeden ev almalıyım? Benim bir portföyüm yok. Burada zaten bir ev göstermek, almak için de bir portföyüm olmasına gerek yok. Har.com'dan, har.com'dan gördüğünüz her ev benim portföyüm arkadaşlar. Her evi gösterebilirim, her evi alabilirim sizin için. O yüzden portföyüm olmasına veya aynı şekilde bir bölgem de yok. Çünkü bütün bölgeler HAR içerisindeki bizim bölgemiz oluyor. Houston ve çevresi için konuşuyorum. Oralardan ev bakabiliyoruz.
Bana komisyon ödeyecek misiniz? Alıcı olarak ödemiyorsunuz. Satıcı olarak işte satarken bir bir çıkıyor bunlar <laughs> arkadaşlar. <laughs> Ama alırken her şey güllük gülistanlık. Servis bedava sizin için. Çünkü alıcı satıcı ödüyor parasını. Bana bir ücret ödemiyorsunuz. Oradan ev almayı tavsiye eder misiniz? Ben real estate'e şöyle bakıyorum. Yani emlak işi uzun süreli getirisi olan bir iş ve kesinlikle de tavsiye ederim. Çünkü uzun sürede mutlaka evler değerleniyor ve size bir getirisi oluyor. Doğru planlama yapılıp, doğru yerlerden kiralanıp, doğru şekilde paranızı harcarsanız mutlaka ama mutlaka getirisi olur. Houston için söylüyorum. Houston 5 yıl içerisinde hala göç almaya devam edecek istatistiki verilere göre. Şu an koronadan dolayı böyle bir yalpalama oldu. Bazı değerler şaştı ama burası güçlü, ekonomisi güçlü bir yer. Şu an gaz, oil and gas sektörü biraz şey oldu, sarsıldı ama yavaş yavaş toparlanıyorlar. Dolayısıyla da hani bu bölgedeki bu şu demek, çok insan geliyor. Kaliforniya ve New York'tan çok insan geliyor buralara. Hem iş hem ekonomik olarak daha ucuz bir bölge olduğu için çok insan geliyor. Dolayısıyla çok ev satılıyor. Çok insana yerleşim yeri lazım. Çok insana kira lazım. Bu açıdan Houston hala çok şey bir market. Hot bir market diyeceğim ama sıcak bir market yani. Ve şu sırada evler acayip arkadaşlar. Ben bazen beni takip edenler bilirler. Aylık verileri gösteriyorum. 500 bin ve üzeri ev alma oranı %80 arttı. Para var, huzur var. Her zaman <laughs> söylerim. Dolayısıyla ev fiyatları artıyor. Bir eve gidiyoruz. Hurra insanlar giriyor. 10 kişi birden bakıyor. 300 binin altı zaten böyle nightmare gibi. Yani bir yere gidiyorsunuz, 10 kişi birden saldırıyor. Oradan evi almak çok zor. Multiple offer oluyor. Birçok insan teklif veriyor. Şu an piyasa çok kızışkın. Heh, Türkçesini buldum. Dolayısıyla şu an için iyi. Gelecekte de böyle bir durum söz konusu olduğunu söylüyorlar. Ha, duraksama olabilir, azıcık inebilir ama zaten dediğim gibi mülk alacağınız mülk bir sene sonra, 2 sene sonra satmayacağınız için ortalamaya baktığınızda mutlaka değer kazanacaktır. O yüzden yani sadece Houston'da değil, belki Türkiye'de de tavsiye ederim. Real estate, emlağa verdiğiniz para mutlaka size getirisi oluyor gördüğüm kadarıyla. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.